Hava karalayacağım. Bugün sizlerle birlikte oynayacağım. Bizimde biraz yavaşla. Abi de. Kafayı süresi oynuyoruz arkadaşlar. Başla. Suyla. Kim okula gider? Ben. ben. ben, ben. ben, ben. <laughs> ben Kim soğan oyma seve? Soğan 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 Sokak soğan soğan <laughs> Kim annesini çok sever? Ben. Ben. Çok <laughs> <Son> çocuklar. <gülüyor> <gülüyor> Kim daha düzenli? Ben. Ben değilim. Kim ailenin tek çocuğu? Var, senin var. Kimin kardeşi var? Benim. Benim. Senin kardeşin yok. Sen tek çocuksun. <gülüyor> <gülüyor> Kim babasını çok sever? Ben. <laughs> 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 Sinay'ı sever. Ben çok sever. Siz de sokun, siz de çok <laughs> seviyorsunuz. <seversiniz. gülüyor>